Ahmet, ne yapıyorsun be ya?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun be ya?
Aynı be ya. Afiyet olsun kızlar. Bak ne diyeceğim sana.
Heh.
De bu susmuş var ya.
Evet.
Onun için MİT ajanı diyorlar biliyor musun?
Olur mu canım öyle şey?
Olur mu işte, herkes söylüyor onu. Bak ne diyeceğim. Yanlış bir şeyler söylediysen git onu düzelt. Raporu yollamadan hallet.
Yok abi, biz ne yanlış bir şey söyleyeceğiz. En fazla kalbimizdekileri açmışızdır. Aşkımızı anlatmışızdır.
Az mı?
Vatan aşkımızı anlatmışızdır.
Ha, o zaman iyi. Vatan aşkıysa sen yırttın. Eyvah. Ben geçen gün polise sövdüm be ya.
Ahmet, Gülden yabancı değil.
Efendim?
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Doğru söyle ama.
Tamam.
Kalbinde biri var mı?
Var.
Öyle mi? Kim acaba bu şanslı kız?
<clears throat> Tanımazsın. Çok uzaklarda.
Başka bir ülkede falan mı?
Yani öyle de denebilir. Çok uzaklarda ve hiç gelecekmiş gibi görünmüyor.
Nasıl yani?
Öyle yani. Tutturmuş. Gelmem de gelmem diyor.
Belki de gelmek istemiyordur.
Ben gelmek istediğine eminim. Bekleyeceğim.